Finalde size, eee, bir Polatcan'dan daha bahsedeyim isterseniz, öyle de bitirelim. Hepsi de bu Polatgillerin altın seviyor, altın seviyorlar. Artık çakma altın mı, gerçek altın mı bilmiyorum ama bu hanımefendinin adı da, eee, gene altınsever bir hanımefendi. Adı da Nevra Bilem. Nevra Bilem. Eee, karısının canı külçe çekmiş. Ne o elindeki, külçe altın mı? O sırada ben altınlı kahve içiyorumdur. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi de bu hanımefendinin sosyal medya hesabı ve yaşantısı mercek altına alınmış. Kaynanamdan gelin maaşımı almaya geldim. Aa, o ne o boynuna ne dolamış? Yok ya, avro değildir onlar. Yakın bir gö-, yakın göreyim Efe. T L. Evet. Ya arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Nasıl, yani nasıl bu, bu hale nasıl geldi bu toplum ya? Bir tane videosunu gördüm. Profilini stalkladım. <laughs> Birisi demiş ki dün canlı yayında e, profil stalklama. Hayır, stalklama değil, açık hesap zaten. Hani merak ettim ne paylaşıyor filan diye. Siz bunu gördünüz mü? Allah aşkına aç sesini ya, müzik yoksa.
Beni de
Var. Müzik var. Altınlarla dolu havuz keyfi. Böyle altınlarla mı giriyorlarmış havuza ve gözlükle ve altın şeyli kahve mi içiyorlarmış sonra da? Hani biz marjinaldik diye bir lafı var ya Cem Yılmaz'ın. Vay arkadaş ya. Şimdi böyle bir sürü, e, böyle bir sürü şey var. Kendisinin profil hesabına da bakarsanız bu arada milyonlarca takipçisi var. Benim mesela dört yüz bin <laughs> takipçim var. otuz senelik gazeteciyim. <laughs> Kendisinin Nevra Bilem, evet. Ne kadar? Bir buçuk milyon. Gerçek midir bunlar? Gerçektir herhalde. Bir buçuk milyon takipçisi var. Aşağı indiğimiz zaman da zaten, e, aşağıda da evet. Dev kaydırak. Başka neler var? Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, zaten hep böyle şeyler olması lazım. Filistin Türk bayrakları bir arada. Ödev yaptırmaya gidişim. Tüm Kutiko ilk karşılaşma. O ne? O şey ne? Ha, doğum günü. Altın günlerinin en pahalı kahvesi diye bir şey var. O ne? Nasıl bir kahveymiş o? Altın günlerinin en pahalı kahvesi. Ay tanrım, bu ne ya? Aa, şaka. Bunlar altın değil ama değil mi? Şey bunlar çakma. Çakma değil mi? Gerçek olamaz herhalde. Ay Allah'ım yarabbim gerçekten. Evet, şimdi böyle bir sürü böyle zaten dün de anlatmıştım. Acayip bir, e, şey, e, gördüğünüz üzere, e, fenomenler dünyası, acayip acayip paralar ve, e, yasa dışı bahis, bahis sitelerinin asıl olarak buralarda aklandığı anlatılıyor.
Onunla ilgili size anlatacaklarım vardı. A T M'ciler kimdir? Bu gençler nasıl kandırılıyorlar? Kim bu gençler? Yasa dışı bahis organizasyonlarından nasıl paralar alıyorlar? Ama vallahi nefesim yetmeyecek bugünün gündemine. Affedin beni, onları sonraki günlere bırakalım. Ama Tuzla Spor'la ilgili de yasa dışı bahis soruşturması başlatıldığını hatırlatalım. Ee, korkunç e, günlerden geçiyoruz. Ali Yerlikaya bütün bunların hepsini nasıl aydınlatacak, nasıl temizleyecek onu da ben bilmiyorum açıkçası. Bir yandan da mecliste yaşanan bu yargı darbesi gündemi devam ederken. Bu e, fenomen Nevra Hanım'ın altınlı havuz şeyinin şarkısı ne ben anlamadım. Bir yedi saniye verebiliyoruz aslında. yedi saniyeden e, teyit bir şey gelmiyor, telif gelmiyor. Bir daha versene o videoyu, ne olduğunu ben tam çıkartamadım.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne
Aha, bu şey değil mi ya? Dilan Polat'ın Enerji şarkısı değil mi bu? Vay arkadaş, hepsi de birbirini tanıyor demek.